Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Son maddeyi görüşüyoruz. Grubumuz adına değerlendirmede bulunmak üzere huzurunuzdayım. Şunu öncelikli olarak ifade edeyim ki bu bütçe milli bir bütçedir. seksen dört milyon insanımızın, milletimizin bütçesidir. Gençlerimizin, kadınlarımızın, çocuklarımızın eli öpülesi, yaşlı amcalarımız, teyzelerimizin, çiftçilerimizin, işçilerimizin, emeklilerimizin, memurlarımızın, esnafımızın, tüccarımızın, sanayicimizin, velhasıl A'dan Z'ye seksen dört milyon insanımızın bütçesidir. Ve Allah'ın izniyle bu bütçede umut var. Bu bütçede gelecek var. Bu bütçede alım gücünü artırmak var. Asgari ücretle başlayacağız inşallah. Asgari ücretli kardeşlerimizi sevindirmekle başlayacağız. Akabinde üç bin altı yüz ek göstergeyi mutlaka geniş spektrumlu bir şekilde ele alacağız. Sözleşmeli personelin durumunu inşallah neticelendireceğiz. Emeklilerin durumunu iyileştirerek bu kapsamda E Y T'li kardeşlerimizle ilgili de o konudaki değerlendirmelerimizi Allah'ın izniyle yapacağız. Toplumun bütün kesimlerini rahatlatarak alım gücünü artıracağız. Buradan çiftçi kardeşlerimize bir çift sözüm var. Ey elin asırlı, bu milletin efendisi olan çiftçi kardeşim, ekilmedik dikilmedik bir karış yer bırakma.
Sayın milletvekilleri rica ediyorum, müsaade edin.
Allah'ın izniyle bu devlet seni yarı yolda bırakmayacak. Desteğini tam manasıyla verecek. Enflasyonun üstünde alım gücünü ortaya koyacak, desteklemeyi yapacak. Değerli ve aziz kardeşlerim, şunu ifade etmek isterim ki, tabii dediler ki yürütmenin başı tarafsız olmalı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle ilgili hakikat dışı değerlendirmelerde bulunuldu. Şunu ifade etmek isterim. iki bin on yedi yılında Anayasa Komisyonu ve Genel Kurul'dan sonra milletimizin önüne gelindi ve milletimiz yüzde elli üçe varan bir oy oranıyla yeni hükümet sistemini onayladı. Ve üç yıldır bu sistem caridir. Parlamenter hükümet sistemini rafa kaldırdı.
Bugün yürürlükte olan sistem Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Bu sistemde başbakanlık yok. Ben başbakan olacağım diyenler önce sonuç itibariyle mutlaka bu sistemi değiştirmeliler. Ya dört yüz milletvekilinin oyuyla veya referanduma götürmek suretiyle. Bu anayasa bunu amir. Sonuçta biz niye parlamenter sistemden Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtik? Çünkü çift başlı yönetim Türkiye'ye iki ileri bir geri adım attırmak suretiyle zaman kaybettirdi. Bütün bu hükümet sisteminde cari olduğu darbeler, ekonomik büyük krizler, üç rakamlı enflasyonlar, dört rakamlı gecelik repo faizleri. Şimdi eski sistemi iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş demek suretiyle allayıp pullayıp millete yeni diye yutturmaya çalışıyorlar. Ancak eski tas, eski hamam. Siz aslında milli iradeyi vesayet odaklarıyla değiştirmek istiyorsunuz. Vesayet odaklarına kapı aralamak istiyorsunuz. Bütün AK Parti ve M H P'nin Cumhur İttifakı'nın dışında olan bütün altı tane birbirine benzemez parti Yamalı Bohça İttifakı bir araya gelmiş, güçlendirilmiş veya iyileştirilmiş parlamenter sisteme geçeceğiz diyorlar.
Sayın Arı lütfen, sayın milletvekilleri.
Bakınız, yerel sistem olarak belediyelerde biliyorsunuz belediye başkanını ayrı bir sandıkta, belediye meclis üyelerini de ayrı bir sandıkta seçiyoruz. Sonuç itibariyle devlet yönetiminde de devlet başkanını bir sandıkta, parlamentoyu, milletvekillerini ayrı bir sandıkta doğrudan millet seçiyor.
Sayın milletvekilleri biraz sessiz lütfen.
Yani yasama ve yürütmeyi doğrudan millet seçiyor Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde. Yargıyı oluşturan çatıyı, Hakimler Savcılar Kurulu'nu da milletin seçtiği Cumhurbaşkanı ve milletin seçtiği parlamento belirliyor.
Sayın milletvekilleri biraz sessiz.
İşte egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözü ve millet egemenliğini yetkili organları eliyle kullanır sözü anayasal olarak bu şekilde tecelli ediyor. Biz tam demokrasiden yanayız.
Sayın milletvekilleri sessiz.
Biz millet ne diyorsa ondan yanayız. Soruyorum şimdi, şimdi size, parlamenter sistemde, parlamenter sistemde yürütmenin başı olan başbakan partili değil mi? Hem bir partinin genel başkanı hem de başbakan değil mi? Kimi yutturuyorsunuz? Sizin asıl gayeniz milletin doğrudan Cumhurbaşkanını seçme yetkisini milletten geri almak. Sizin asıl hedefiniz bu. Çıkın buraya söyleyin. Cumhurbaşkanını sizin önerdiğiniz sistemde kim seçecek?
Sayın milletvekilleri biraz sessiz.
Siz başbakanı parlamentonun içerisinden atama yoluyla getirmeyecek misiniz? Dolayısıyla tamamen kandırmaca ve aldatmaca içerisindesiniz.
Sayın milletvekilleri biraz sessiz.
Söyleyeceğimiz çok şey var ama şunu ifade edeyim. Bakın bizim yeni ekonomik modelimiz bir, yatırım, iki, üretim, üç, istihdam, dört, ihracat, beş, büyüme. Bu kadar. Spekülatörlere ve manipülatörlere bütün bu noktada milletimizi rencide edenlere gerekli tedbirleri alarak cevaplarını inşallah vereceğiz.
Sayın Ağbaba, soru işlemi yok.
Şunu söyleyeyim. Kürtlerin düşmanı kimdir? Kürtlerin düşmanı P K K'dır. P K K'ya terör örgütü diyemeyenlerdir. Kürtlerin düşmanı Ermeni soykırımı vardır diye en üst karar organlarından karar alanlardır. Herkes şunu bilsin ki Türkiye'de bir tutsak bulunmamaktadır. Bağımsız ve tarafsız mahkemelerce yargılama sonucunda tutuklu ve hükümlü kimseler bulunmaktadır. Zihnini emperyalistlere kiraya verenler bu ülkenin devletinin valisine farklı yakıştırmalarda bulunabilirler. Onlar bu devletin ve bu milletin aidiyetini maalesef hissetmeyenler olabilir. seksen dört milyon insanımız eşit yurttaştır. Türk, Kürt, Arap, Acem, Alevi, Sünni fark etmez. Hanefi, Şafi fark etmez. Bölücülük yapmaya kalkanlar, milletimizi bölmeye kalkanlar Allah'ın izniyle avuçlarını yalayacaklar. Öğrenmek isteyenler için söyleyeyim. Yavrularımız, çocuklarımız bu vatan topraklarındadır elhamdülillah. Biz bu millete aşığız. Biz vatanımıza aşığız. Şüheda fışkıracak. Toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek beni vatanımdan dünyada cüda.
Bizim vatan sevgimiz elli yedinci alay gibi palaskalarımızı dizlerimize bağlarız. Bu ülkeyi kimseye, hiçbir emperyaliste ve emperyalistin uşaklarına asla bırakmayız. Tebrik ediyorum. Muhalefet tarafından da alkışlanmak hakikaten güzel bir duygu. Evet, Sayın Ağbaba, Akbaşoğlu dediniz. Akbaşoğlu dediniz. Hakkınız kalmasın. Ben de size Sayın Ağbaba şunu söyleyeyim. Biz size değil, sizin ağababalarınıza cevap veriyoruz. Ağababalar.
Tamamlayın sözlerinizi. Açalım mikrofonu.
Değerli ve aziz milletvekilleri, bu arada tabii Sayın Kılıçdaroğlu'nun Millet İttifakı'nın adaylığı da hayırlı olsun. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Gerçi Urfa'da demiş ki bütçede, burada arkadaşlar söylediler, elektrik yok vesaire, çiftçiye elektrik meselesini gündeme getirdi. C H P grubundan konuşan arkadaşlar. Orada Urfa Belediyesi'ni verirseniz elektriği bedava veririz demişler. Ya Adana, Hatay, Antalya sizde, bedava verin kardeşim, elinizi tutan mı var? Evet, ama Nurettin Canikli İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki yolsuzlukları yedi yüz sekiz yüz milyon nasıl usulsüzlük yapıldığını burada ispat etti. Bütün bunlar sizin